Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız diliyorum. Bugün size genel bir fal bakacağım canlarım benim. Hepinize mutlu günler diliyorum arkadaşlar. Dileğinizi tutun, kendi falınızı deneyin. İzleyene özel bir falımız olsun. Abone olmak isterseniz zili bildirimlerin tümünü işaretleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu falı beni kim izliyorsa onun adına kahve falını kapattım ve biraz önce içtim. Bakalım neler çıkacak. Like atarsanız da çok mutlu olurum gerçekten arkadaşlar. Desteklemiş olursunuz kanalımızı, falınızı. Bakın. Göstereyim. Evet. Bu arkadaşlar büyük bir otobüs çıkmış. Yani otobüs servis aracı da olabilir bu. Ailenizde var mı ya da yakınınızda? Bakın burada büyük bir servis arabası çıkmış. Ama bu araba satılacak. Yani paraya çevirmek için başka bir şey alınacak. Bu servis arabası satılıyor arkadaşlar. Ailenizden olur, eşiniz, sevgiliniz, nişanlınız olur ama bu araba satılıyor. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Burada bir A harfi var. O kadar büyük A harfi çıkmış ki. A harfinin arkasında da bir bayan oturmuş A harfini takip ediyor. Ne yapıyor, ne ediyor? Sanki ona ceza vermiş de onu takip ediyor. Bakalım cezasından vazgeçecek mi ya da yapacak mı, yapmayacak mı diye. Bir bayan oturmuş A harfine ceza vermiş arkadaşlar. Ama hak etmiş bu A harfi. Öyle söyleyeyim size. Evli olan bayanlara sesleniyorum arkadaşlar. Güzel bir haber alabilirsiniz. Müjdeli bir haber. Umarım bütün dilekleriniz, bütün haberleriniz olur arkadaşlar. Bak burada iki tane erkek var. Biri aşağıda, biri yukarıda. Biri size yakın oturuyor. Biri de size uzakta oturan bir erkek bu arkadaşlar. İkisinin de bir bayanda gözü var. Bayan izleyicilerime sesleniyorum. İki tane erkeğin sizde gözü var arkadaşlar. Kötü anlamda değil, iyi anlamda gözü var. Yolun sonuna gelmiş bir tane bayan var arkadaşlar. Ve yolun sonuna gelmiş karşı taraftan bir erkekten medet umuyor. Yani bir şey istiyor. Erkek de burada, bakın göstereyim. Bayan burada, bakın yolun sonuna gelmiş. Bakın burada da erkek var. Elinde de sihirli değneği var. Onu uzatıyor ki onu karşı tarafa geçebilmesi için ona yardım ediyor. Bakın kanatları da var bu erkeğin. Yani bir erkek bir bayana yardım edecek ve ona destek olacak. Yolun sonundan geri dönecek arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Bir konuda arkadaşlar boynunuz bükük çıkmış. Yani o kadar çok böyle bükük çıkmış ki düşeceksiniz sanki. Bir şeye canınız çok sıkılmış bu yakın zamanda ya da olacak.
Ve ona boyun eğeceksiniz. Gerçekten bükük kalmış boynuz. Çok canı sıkılacağı bir olay olmuş ya da olacak. Ama bunu atlatacaksınız. Hiç merak etmeyin. Birazcık daha böyle rahat olun derim arkadaşlar. Sanki böyle sizi bir an sıkıldığınız, bunaldığı zaman panik yapıyorsunuz. Panik atak oluyor. Ya da içiniz daralıyordur. Ya da kendinizi böyle dualar okuyun arkadaşlar. Emin olun rahatlayacaksınızdır. Ama bu olayı da atlatacaksınız. Merak etmeyin. Bakın uzun bir yol var. Yolun ortasına geldiğinizde arkadaşlar iki tane de yıldız çıkmış. 1, 2. Yani iki tane yıldızınız var. Üzerinize gelecek ve sizi parlatacak ve yükseğe çıkartacak. İki tane yıldızınız çıkmış arkadaşlar. Evli olan bayan ve erkeklere sesleniyorum. Şöyle söyleyeyim. Haneye ay doğuyor. Güzel haberler geliyor ama eşiniz bir konuda kendini çok suçluyor. Bence bunu suçlamasın çünkü hata onda değil. Hata karşı tarafta. Birine yanlış yaptığını düşünüyor ama yapmamış. Öyle düşünüyor. Ama düşünmesin, hata onda değil. Hata karşı tarafta arkadaşlar. Ama sizin de bayanın da erkeğin de haneye huzur gelecek, az kalmış. Şöyle söyleyeyim, iki tane nazar boncuğu görüyorum arkadaşlar. Haneye nazar boncuğu alacaksınız ya da var. Alın bence de, iki tane büyük nazar boncuğu çıkmış. Yeni kişilerle tanışıyorsunuz ve bunlar size gerçekten iyi gelecek arkadaşlar. Hani ya da arkadaşım yok diyorsunuzdur, yalnızım, beni kimse anlamıyor diyorsunuzdur ama anlayacak. Çünkü yeni kişilerle tanışacaksınız. Onlar sizi biraz daha rahatlatacaklar arkadaşlar. Beklemediğiniz bir olayla karşılaşacaksınız. Yani bu duruma siz bile şaşıracaksınız. Şok olacağınız bir haberle karşılaşacaksınız arkadaşlar. Bu okul eğitim hayatı durdu şu anda. Bu virüsten dolayı biliyorsunuzdur. Ama bunun düzene girecek. Hiç kafaya takmayın. Okul eğitim hayatım ne olacak? Yeniden mi? Şöyle böyle hepsi düzene girecek. Yani yanlış bir şey olmayacak arkadaşlar. Elinizde bir kağıt kalem almış bir şey yazıyorsunuz. Şurada eğilmiş. Birine dilekçe olur, birine mektup olur ama eğilmiş yazıyorsunuz. Bir şey göstereceksiniz birine arkadaşlar ya da göndereceksiniz. Burada iki tane kapı iç içe girmiş arkadaşlar. Yani iki tane güzel kapınız var. Biri iş anlamında, biri para anlamında. Yani ikisi de düzene girecek. Siz biraz daha sabredin. Olduğunuz yerde daha çok ilerlemeye çalışın arkadaşlar. Geriye gitmeyin, ileriye gidin. Geçmişi de çok takmayın kafaya. Kimse geçmişi takmıyor, geleceğe takıyor. Siz de geleceği düşünün. Bir de şöyle aklınızdaki kişi sizi düşünmüyorsa siz de onu düşünmeyin arkadaşlar. Kendinizi üzmeyin derim. Yüzü parlak bir bayan arkadaşınız var. Beraber takılıyorsunuz, geziyorsunuzdur. Ama bunun arkası karanlık arkadaşlar. O yüzü parlak dediğiniz bayanın arkası karanlık çıkmış. Bu takıldığınız bayana çok dikkat edin arkadaşlar.
Şöyle söyleyeyim, platoniklere sesleniyorum. Size arkadaşlar bir ortama sokacak bir arkadaşınız var. Size sürpriz yapacak. Yani sizi o sevdiğiniz bayan olur, erkek olur, onunla aynı ortama sokmaya çalışacak ve sokacak da orada bir konuşma gerçekleşecek ve kendiliğinden gelişen bir arkadaşlık başlayacak. Yani bu sürpriz bir şey. Umarım güzel olur arkadaşlar. Ruhunuz biraz çok daralmış. İçiniz, ruhunuz bayağı bir bunalmışsınız arkadaşlar. Emin olun dünyacak hepimiz şu anda bunaldık, daraldık eve kapanmaktan. Ama bunu da atlatacağız. Hiç merak etmeyin. Siz rahat nefes alın. Rahat hareket edin derim. Her şey düzene girecek. Maddi durumunuz evet biraz sıkışık. Ama bunu da atlatıyorsunuz arkadaşlar. 1,5-2 ay sonra bir uzun bir yola gideceksiniz. Bu yola gittikten sonra orada sanırım bir şey satacaksınız arkadaşlar. Bir satış var galiba orada. Ailenizle ilgilendiren bir satış. Vekaleti alıp ailenizden o satışı siz gerçekleştiriyorsunuz ve dönüşü paralı döneceksiniz. O uzak yoldan, memleketiniz olur, farklı bir olur, parayla döneceksiniz. Bu aralar çok uykusuzluk çekiyorsunuz. O bazen bende de oluyor, eşimde de oluyor. Kafaya takmaktan olur, stresten olur arkadaşlar. Ya da evde olunca ne yapıyoruz? Geç yatıyoruz, film izliyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Oyun oynuyoruz, vakit geçiyor. Ama bu uykusuzluğu da düzene tabii sokmak gerekiyor. Çok büyük bir baş ağrıları yaşayabilirsiniz yakın zamanda. Kapınıza bir bayan gelecek sizin arkadaşlar. Bu 2 ya da 3 hafta sonra kapınıza bir bayan geliyor ve sizden bir şey isteyecek. Özel bir şey. Bakalım ne isteyecek. Size yalan söyleyen iki kişi var. Biri aileden, biri çevrenizden. İki kişi size yalan söylüyor arkadaşlar ama bunu yakalayacaksınız. Şöyle söyleyeyim, tutkulu bir aşk başlıyor. İlişkisi olmayan, yalnız olanlara sesleniyorum. Tutkulu bir aşk başlıyor arkadaşlar. Bu yazın sonuna doğru ama. Yazın sonuna doğru biriyle tanışıyorsunuz ve yeni bir başlangıç yapıyorsunuz. Hatta bu kişiyle bir an önce ciddi bile düşünebilirsiniz. O kadar kararınız net ve o kadar da güveneceksiniz bu kişiye. Umarım da öyle olur arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, sizden yaşça büyük bir tane erkek var. Size gelip özel büyük bir teklif edecek arkadaşlar. Geleceğinizin daha parlaması için büyük bir teklif varsa, büyük bir fırsatlar var. Bunu kaçırmayın derim. Bazı sağlık sıkıntılarınız var ailenizin. Bunu çok düzene sokmanız gerekiyor ve takmışsınız da dediğim gibi sağlık sıkıntınızı takarsanız o sağlık daha da büyür arkadaşlar. Çaresi varsa takmayın. Yoksa insan takıyor, doğru. Ama çaresi varsa takmayın. Sağlıktan da korkmayın derim arkadaşlar.
Biraz şanssız bir dönemdesiniz şu anda. Evet, onu gördüm. Şanssızlık var. Şöyle diyorsunuzdur belki, her şey beni buluyor. Bütün şanssızlıklar beni buluyor diyorsunuzdur. Ama bunu atlatacaksınız. Sürekli şanssız olmayacaksınız arkadaşlar. Şanslı döneme de geçeceksiniz. Şanssızlık var ama önünüz açık. Atlatıyorsunuz. Şimdi tabağınıza bakalım. Bakalım tabağınıza neler çıkacak. Evet arkadaşlar, bir dileği bir isteği olanlar bu dileğiniz olması için daha zamanı var. Biraz daha bekleyin derim. Şöyle göstereyim. Evet. Biri size el kaldırmış bir erkek gidiyor arkadaşlar. Size böyle de bay bay yapıyor. Ama gıcıklığına. Eşiniz olur, nişanlınız, sevgiliniz olur, aileden olur, arkadaş olur. Ama sırf gıcıklığına elini kaldırmış böyle bay bay yapıyor. Bu iri yarı bir erkek. Şöyle söyleyeyim. 5 arkadaşlar rakamı çıkmış ve yanında da bir tane bayan oturuyor. 5 rakamının yanında. 5 gün ya da 5 hafta sonra bir bayandan bir telefon görüşmesi alacaksınız siz. Alabilirsiniz hatta, öyle söyleyeyim size. Burada eğilmiş bir bayan sizin ailenizden yardım isteyecek. Bu da sizin akrabalarınızdan bir bayan. Orta yaşlı bir bayan arkadaşlar. Yozgat'ın Y'si, Van'ın V'si. Y ve V harfi çıkmış. Size haber getirecek. Bir olay olacak, konu haber gelecek size arkadaşlar. Olaylı bir haber duyacaksınız ailecek. Kalbiniz çok temiz çıkmış. Temiz kalplisiniz gerçekten. İyi niyetlisiniz, alçak gönüllüsünüz ama bu alçak gönüllünüzü, temiz kalbinizi kullanmaya çalışanlar olabilir. Çok dikkat edin arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, 1,5-2 ay sonra güzel bir iş teklifi gelebilir size arkadaşlar. 1,5 ya da 2 ay sonra güzel bir iş teklifi gelebilir. Burada nokta nokta yağmur damlacıkları çıkmış arkadaşlar. Yani bereket sizin de haneye damla damla yağacak, böyle azar azar yağacak, merak etmeyin. Bu da çok büyük bir fil çıkmış. Yani fil kısmet demek, onu söyleyeyim. Bayağı büyük bir fil. Filin arkasında da bir tane uzun boylu bayan duruyor ve uzun boylu da bir erkek duruyor. Boyları yakınlar birbirlerine. Beraber kafa kafaya gelmiş konuşuyorlar ve erkeğin elinde de bir hediye var. Onu da söyleyeyim size. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Umarım like atarsınız. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.